bin üç yüz üç yılında Anadolu'ya ayak basan barbarlar hiçbir masum canı esirgemedi. beş bin savunmasız Türk'ü katleden bu kiralık katillerin lideri Roger de Flor, Edincik'teki aşirete saldırdığında bilmiyordu ki bu katliam onun kendi sonunu da hazırlayacaktı. Uzak diyarlardan gelen Katalan paralı askerleri Anadolu topraklarını kan gölüne çevirmişti. Ama bu sefer hesapta olmayan bir şey vardı. Türk beylikleri ilk kez birlik oluyordu ve intikam zamanı gelmişti. Karanlık Anadolu ailesine hoş geldiniz. Bugün sizlere Anadolu tarihinin en az bilinen ama en acı verici hikayelerinden birini anlatacağım. Bizans'ın kiralık katilleri Katalan Lejyonu'nun Türklere karşı yaptığı katliamları ve bunun sonunda yaşanan büyük intikamı. Bu hikaye sadece bir katliam hikayesi değil. Bu, Anadolu'nun yabancı işgalciler karşısında nasıl direnebildiğinin, Türk beyliklerinin ilk kez nasıl birlik olduğunun ve adaletin er ya da geç tecelli ettiğinin destansı hikayesidir. Eğer bu tür derinlemesine tarih içeriklerini seviyorsanız, videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü Karanlık Anadolu olarak tarihin bilinmeyen sayfalarındaki Türk mücadelelerini sizlere aktarmaya devam ediyoruz. Şimdi o kederli günlere gidelim. on üçüncü yüzyılın başlarında Bizans İmparatorluğu büyük sıkıntı içindeydi. Anadolu'da Osmanlı, Karesi, Saruhan, Aydınoğulları, Menteşe ve Karamanoğlu beylikleri güçlenip topraklarını genişletiyorlardı. Her geçen gün Bizans'ın Anadolu'daki toprakları azalıyor, Türk akınları Ege adalarına kadar uzanıyordu. Bizans İmparatoru ikinci. Andronikos Palaiologos artık çaresizlik içindeydi. Kendi ordusu Türk savaşçılarının karşısında mağlup oluyordu. Ticaret yolları kesilmiş, hammadde kaynaklarına erişim sekteye uğramıştı. İmparatorluk her geçen gün küçülüyordu. İşte bu çaresizlik anında uzak diyarlardan bir teklif geldi. Roger de Flor, bin iki yüz altmış yedi yılında doğmuş, İtalyan annesi ve Alman babası olan bir maceracıydı. Henüz sekiz yaşındayken tapınak şövalyelerinin gemilerinde çalışmaya başlamış, yıllar içinde bir tapınak şövalyesi olmuştu. Ancak Kıbrıs'ta bir olay sonrası hırsızlık yapmakla suçlanmış ve Papa tarafından tarikatın dışına atılmıştı. Bu noktadan sonra hayatı tamamen değişmişti. Artık bir korsandı.
Akdeniz'de korsanlık yapan Roger, Sicilya'daki savaşlarda paralı askerlik yapmış ve bu işte çok başarılı olmuştu. Sicilya'daki savaşlar sona erince işsiz kalan binlerce paralı askeri bir araya toplayarak Katalan bölüğünü kurmuştu. bin üç yüz üç yılında Bizans İmparatoru ikinci. Andronikos, Roger de Flor'a bir teklif götürdü. Anadolu'daki Türk beyliklerine karşı savaşması karşılığında büyük paralar ödeyecekti. Roger de Flor bu teklifi hemen kabul etti. Yanında altı bin beş yüz savaş deneyimi olan paralı asker vardı. bin beş yüz ağır zırhlı şövalye, dört bin piyade ve Almogavar denilen İspanyol savaşçılar. Aragon Krallığı bu başıbozuk askerlerden kurtulmak için bunu fırsat bildi ve Roger'ın Bizans'a gitmesi için lojistik destek bile sağladı. otuz dokuz gemiyle taşınan bu ordu bin üç yüz üç yılının Eylül ayında İstanbul'a ulaştı. Bizans İmparatoru ikinci. Andronikos, Roger de Flor'u büyük törenlerle karşıladı. Hatta Roger'ı imparatorluk hiyerarşisinde beşinci en yüksek rütbe olan Megadük ilan etti ve kendi yeğeniyle evlendirdi. Roger de Flor artık Bizans İmparatorluğu'nun resmi komutanıydı. Yanına bin Bizans askeri de verilerek Anadolu'ya geçmesi emredildi. Ancak ne Bizans İmparatoru ne de Roger de Flor bu anlaşmanın sonunda neler yaşanacağını öngörüyordu. bin üç yüz üç yılının sonbaharında Katalan Lejyonu Bizans gemileriyle Kapıdağ Yarımadası'na çıkarıldı. Burada henüz savunmasız durumdaki Türk topraklarına ilk adımlarını attılar. Roger de Flor'un planı basitti. Türk beyliklerini dağıtmak, yağma yapmak ve zengin olmak. Bu paralı askerlerin tek amacı ganimetti. Ne vatan savunuyorlardı ne de kutsal bir dava için savaşıyorlardı. Sadece para ve yağma için gelmişlerdi. İlk karşılaştıkları ise topraklarında huzur içinde yaşayan Türk aşiretleriydi. Katalan Lejyonu'nun Anadolu'da yaptığı ilk büyük katliam Edincik dolaylarında yaşandı. Burada yerleşik bir Türk aşireti normal yaşamlarını sürdürüyordu. Çoban çocuklar hayvanlarını otlatıyor, kadınlar ev işleriyle uğraşıyor, yaşlılar torunlarıyla vakit geçiriyordu. Hiçbiri o sabah başlarına gelecekleri bilmiyordu. Katalan paralı askerleri aşiret üzerine ani bir baskın düzenledi. Bu bir savaş değildi, tam anlamıyla bir katliamdı. Çünkü karşılarında savaşçı değil, savunmasız sivil halk vardı.
O korkunç günde beş bin masum Türk hayatını kaybetti. Çocuklar, kadınlar, yaşlılar, hiçbiri ayırt edilmedi. Katalanlar, yaş ve cinsiyet fark etmeksizin karşılarına çıkan herkesi öldürdüler. Aşiretin çadırları yakıldı, hayvanları yağmalandı, genç kızları kaçırıldı. Edincik o gün tam anlamıyla cehennem gölüne döndü. Edincik katliamı sadece başlangıçtı. Katalanlar tüm Türk obalarına sistematik saldırılar düzenlediler. Her gittikleri yerde aynı vahşet tekrarlanıyordu. Köyler yakılıyor, sivil halk katlediliyor, çocuklar öldürülüyor, kadınlara tecavüz ediliyor, yaşlılar hiç acıma gösterilmeden öldürülüyordu. Bu barbarlar sadece savaşçılarla değil, savunmasız halkla savaşıyorlardı. Türk topraklarında terör estiriyorlardı. Katalanlar, Karesi Beyliği topraklarına girdiğinde vahşetleri doruk noktasına ulaştı. Burada da aynı sistematik katliam tekrarlandı. Türk köyleri birer birer yakıldı, halk katledildi. Bu sırada Türk beylikleri henüz bu tehdidi tam olarak kavrayamamıştı. Her beylik kendi topraklarını savunmaya odaklanmış, ortak bir strateji geliştirilememişti. Katalanlar bu durumu fırsat bildi ve yağmalarını artırarak sürdürdü. Katalan vahşetinin haberleri kısa sürede tüm Anadolu'ya yayıldı. Her beylikte aynı tepki vardı. Bu barbarlara dur denmeliydi. Osmanlı Beyliği henüz kurulma aşamasında olmasına rağmen bu tehdidi çok ciddiye aldı. Karesi Beyliği, topraklarının büyük kısmı saldırı altında olduğu için en fazla zarar görendi. Saruhan Beyliği ise sıranın kendisine geleceğini biliyordu. İlk kez Türk beylikleri ortak bir düşman karşısında birlik olma kararı alıyordu. Katalanlar başarılarından cesaret alarak Saruhan topraklarına girdi ve Alaşehir'i kuşattı. Ancak burada ilk kez ciddi bir direniş ile karşılaştılar. Alaşehir halkı çoluk çocuğuyla şehri savundu. Kadınlar surlardan taş atıyor, yaşlılar bile ellerine ne geçirirse savaşıyordu. Katalanlar ilk kez bu kadar kararlı bir direniş görmüştü. Kuşatma günlerce sürdü ama şehri alamadılar. Bu durum paralı askerlerin moralini olumsuz etkiledi. Bu arada Türk beylerinin arasında gizli görüşmeler başlamıştı. Osmanlı Bey'i, Karesi Bey'i ve Saruhan Bey'i İznik yakınlarında gizli bir toplantı düzenledi. Bu toplantıda tarihi bir karar alındı.
Katalan paralı askerleri Anadolu'dan temizlenecek, son bireyine kadar avlanacak. İlk kez Türk beylikleri bu denli kararlı bir ittifak kuruyordu. Artık bu sadece bir beyliğin meselesi değildi. Bu tüm Anadolu Türklerinin meselesiydi. Türk beyleri bu operasyon için büyük hazırlıklar başlattı. Her beylik en seçkin savaşçılarını görevlendirdi. Osmanlı gazileri, Karesi Alpleri, Saruhan yiğitleri hepsi aynı amaç için bir araya geliyordu. Katalan barbarlara Anadolu'da yer olmadığını göstermek. Bu hazırlık sürecinde Türk halkı da büyük destek verdi. Kadınlar ok yapıyor, çocuklar bile taş topluyordu. Herkes bu kutsal mücadelenin bir parçası olmak istiyordu. bin üç yüz dört yılının baharında Türk İttifakı harekete geçti. Plan çok netti. Katalan paralı askerleri için bir sürek avı başlatmak. Bu av normal bir savaştan farklıydı. Katalanları çember içine alıp kaçış yollarını keserek sistematik olarak temizlemek amaçlanıyordu. Operasyon üç cepheden eş zamanlı başladı. Osmanlı kuvvetleri batıdan, Karesi kuvvetleri kuzeyden, Saruhan kuvvetleri güneyden. Katalanlar ilk kez bu kadar organize bir Türk saldırısıyla karşılaşıyordu. Katalan paralı askerleri Türk saldırısının başladığını anladıklarında panik halindeydi. Çünkü bu sefer karşılarında sivil halk değil, tecrübeli Türk savaşçıları vardı. Osmanlı gazileri yıllarca Bizans'la savaşmış deneyimli askerlerdi. Karesi Alpleri dağ savaşında uzmandı. Saruhan yiğitleri ise atlı savaşta çok mahirdi. İlk çarpışmalarda Katalanlar ağır kayıplar vermeye başladı. Artık kolay ganimet ve kolay zafer günleri geride kalmıştı. Türk kuvvetleri Katalanları adım adım sıkıştırıyordu. Her geçen gün çember daralıyor, Katalanların manevra kabiliyeti azalıyordu. Roger de Flor durumun vahametini anlamıştı. Ancak artık çok geçti. Türkler bu sefer kararlıydı ve hiçbir Katalan'ın Anadolu'dan canlı çıkmasına izin vermeyecekti. Katalanlar kaçmaya çalıştıkça daha da köşeye sıkışıyordu. Çünkü Türkler topraklarını çok iyi tanıyordu ve her kaçış yolunu önceden hesaplamıştı. Katalan paralı askerleri son çare olarak Bizans'tan yardım istedi. Ancak Bizans İmparatoru da Katalanların bu kadar hızlı mağlup olacağını hesaplayamamıştı. Ayrıca Katalanlar sadece Türklerle değil, kendi işverenleri olan Bizanslılarla da sorun yaşamaya başlamıştı. Çünkü Bizans topraklarında da yağma yapıyorlardı. İstanbul'da üç bin Cenevizli'yi katletmişlerdi. Artık Katalanlar her tarafta düşman tarafından çevrilmişti. Türk İttifakı'nın son saldırısı tarihe geçecek kadar etkili oldu. Katalanlar tam anlamıyla avlandı.
Tarih kaynaklarına göre uzak diyarlardan ganimet ve kan uğruna Türk yurtlarına gelen ve binlerce masumun kanına giren bu barbarlar Anadolu'dan çıkamadı, son bireyine kadar avlandı. Ne hayal ettikleri ganimetler ne de şan şöhret. Hiçbiri gerçekleşmedi. Edincik'te beş bin masum Türk'ü katleden bu kiralık katillerin hepsi Anadolu topraklarında canlarını verdi. Roger de Flor, Anadolu'daki mağlubiyetlerden sonra Bizans'a döndü. Ancak artık Bizans İmparatoru da ondan şüphe duyuyordu. Çünkü Roger kendi krallığını kurma hayalleri görmeye başlamıştı. otuz Nisan bin üç yüz beş tarihinde Bizans İmparatoru'nun oğlu dokuzuncu Mihail, Roger de Flor'u Edirne'ye bir ziyafet için çağırdı. Roger de Flor bu davet tuzak olduğunu anlamış olmalıydı. Ama artık gidecek başka yeri kalmamıştı. Anadolu'da Türkler tarafından yenilmiş, Bizans'ta da ona karşı güven sarsılmıştı. Edirne'deki ziyafette Roger de Flor zehirlenerek öldürüldü. Böylece bu maceracının hikayesi hak ettiği şekilde sona erdi. Roger de Flor'un öldürülmesinden sonra geriye kalan Katalanlar da uzun süre yaşayamadı. Bir kısmı Bizanslılar tarafından katledildi, bir kısmı ise Türklerin tarafına geçerek Bizans'a karşı savaştı. Ancak bu durumda bile tarih çok net. Anadolu'ya gelen Katalan Lejyonu'nun hiçbir üyesi memleketine geri dönemedi. Bu olay Türk tarihinde çok önemli bir dönüm noktasıydı. Çünkü Türk beylikleri ilk kez ortak bir düşman karşısında bu denli organize olabildi. Özellikle Osmanlı ve Karesi beyliklerinin bu operasyondaki işbirliği, ileride Karesi Beyliği'nin Osmanlı'ya katılmasının temellerini attı. Katalanlarla yapılan bu mücadele Türk beyliklerine önemli bir ders vermişti. Birlik olunca hiçbir düşman güç Anadolu'da tutunamaz. İşte arkadaşlar, Katalan Lejyonu'nun Anadolu katliamının gerçek hikayesi böyleydi. bin üç yüz üç ile bin üç yüz beş yılları arasında yaşanan bu olaylar hem çok acı hem de sonu itibariyle çok gurur verici. Acı çünkü Edincik'te beş bin masum Türk katledildi. Gurur verici çünkü Türk beylikleri ilk kez büyük bir birlik örneği gösterdi ve adaleti sağladı. Bu hikaye bize gösteriyor ki Anadolu toprakları hiçbir zaman kolay lokma olmamış. Her kim bu topraklara kötü niyetle ayak basmışsa er ya da geç bedelini ödemiş. Katalan katliamına karşı verilen mücadele sadece bir intikam değildi. Bu, Anadolu'nun masum halkını korumanın, adaletin tecelli ettirilmesinin ve Türk birliğinin gücünün ispatıydı. Osmanlı, Karesi ve Saruhan beyliklerinin bu operasyondaki başarısı, ileride kurulacak Büyük Osmanlı İmparatorluğu'nun temellerini de atmıştı.
Anadolu toprakları yüzyıllar boyunca birçok saldırıya uğramış ama her seferinde direnmesini bilmişti. Bizans'ın kiralık katilleri de diğer işgalciler gibi bu toprakların altında kalmıştı. Çünkü Anadolu'da yaşayan halk her zaman birlik olmasını bilmişti. Arkadaşlar, bu zorlu ama bir o kadar da gurur verici hikayeyi sevdiyseniz ve bu tür derinlemesine tarih içeriklerine merak duyuyorsanız, videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı kesinlikle unutmayın. Yorumlarda bu konu hakkındaki düşüncelerinizi paylaşabilirsiniz. Gelecek videolarda hangi tarihi konuları işlememizi istiyorsanız onları da öneri olarak yazabilirsiniz. Karanlık Anadolu ailesi olarak Türk tarihinin bilinmeyen kahramanlıklarını anlatmaya devam edeceğiz. Çünkü her Türk evladının bilmesi gereken hikayeler bunlar. Bir sonraki videomuzda yine çarpıcı bir tarih hikayesiyle karşınızda olacağız. O zamana kadar kendinize iyi bakın ve atalarımızın kahramanlıklarını unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.